Herkese merhabalar. Bizim iki bin yirmi üç harmanımız bugün başladı. Sadece bu tarlada bizim buğdayımız var. Burası birinci trafonun olduğu yer. Yan tarafta şurada kabak tarlamız var. Aynı zamanda römorktan gözükmüyor. Arka taraflarda hep kabak. Geçen yıl buralar hep kabak tarlasıydı. Bu yıl da buğday ekildi. Şimdi biçer şu karşıda. Ben de traktörü taşıyacağım. Bakalım ne olacak. Daha yeni başladık şu an biçme. Bizde yetmiş iki model John Deere var. <laughs> Bizimki bayağı eskiye kaldı ama yapacak bir şey yok. Bununla idare ediyoruz artık. Babamla yaşıt biçer. Hmm, orada borular varmış. Emirhan boruları aldı. Şimdi ben duruma göre gideceğim ya da burada bekleyeceğim. Boruları toplayacağız aynı zamanda. Uğraşıyoruz bakalım. Sabah boru değiştirdik kabakta. Çalışmaya devam. Biçer geldi bu tarafa. Buğdayımızın en zayıf kısmı bu tarafta. Ee, çünkü biz burayı sulamamıştık. Diğer tarafları suladık. Buraya vaktimiz yetmedi sulamaya. Biçeri tabii ki babam sürüyor. <laughs> Yılların biçercisi. Diğer biçerlerde, e, oturduğunuz yerden biçerin tablosunu görebiliyorsunuz yenilerde. Ama bunda biçerin tablosunu görmeniz mümkün değil oturduğunuz yerde. O yüzden ayakta biçim yapıyoruz.
Boruları çıkartabilmemiz için babam önce bize yollar açacak. Daha sonrasında biz buğdayın içerisindeki boruları çıkartacağız. Burada Iveco, burada da traktör. T M O'dan sıra alamıyoruz şu anda. Sıralar tamamen dolu. Açıldı. Saat akşam sekizdi. sekizde açıldı. Ben hemen girdim sisteme, sistem çöktü. Daha sonrasında bekledim işte açılırsa diye uğraştım falan vesaire. İşte gece ikiye kadar uğraşanlar olmuş. Sıra açılmıyordu, sistem çöküktü. İşte sabah ezanıyla saat dört dört buçuk civarında ben tekrar giriş yaptığımda bu sefer de sıralar dolmuştu. Günlük sadece iki yüz ton kapasite alıyorlar. Ee, yani biz şu anda buğdaylarımızı tüccara satmak zorunda kalıyoruz. Borsada da çok düşük fiyattan alıyorlar. Tüccar da aynı şekilde çok düşük fiyattan alıyorlar. Yani ne yapacağız çok belli değil. İnsanlar, herkes daha doğrusu harmanda işte ödeyelim borcumuzu vesaire diye herkes de o şekilde konuştu. Biz buğdaylarımızı satamıyoruz. Arpalarımızı da satamıyoruz. Bu şekilde bilmiyorum nasıl olacak. Şuraya o kadar çok emek verdik ki. Ee, ekerken taban gübresiyle birlikte ekmiştik biz zaten burayı. Daha sonrasında babam daha... Beni çağırıyorlar, yok. Babam daha ekin iş yaparken biz Emirhan'la birlikte buraya boruları dizmiştik. Ondan sonra biz ektik. Eker ekmez hemen bir su verdik. Çıkması için, çünkü toprak tavına değildi. Toprakta herhangi bir su yoktu. Biz direkt e, sulamaya başladık. Daha sonrasında e, çimen gübremizi verdik. Belediyeden aldığımız yaprak gübresini verdik derken biz aslında buraya e, gerekli bütün gübrelerini verdik. Sulamasını da yaptık tekrardan. E, çimen gübresini verdikten sonra tekrar bir sulama yaptık derken yani o kadar çok uğraştık ki burası için ve elektrik faturası geliyor. Biz hasat harman yapmadan elektrik faturalarını da ödüyoruz. Hani geçen yılın harmanından bıraktığımız parayla ya da babamın maaşıyla ödüyoruz elektrik paralarını. Yani gerçekten zorluklarla yap- yapıyoruz, yetiştiriyoruz. Bir de satabilsek. Ah, yani geçen yıllarda böyle sorunlarımız yoktu. İstediğimiz fiyata, istediğimiz şekilde satabiliyorduk tüccara da olsun, işte borsaya ya da e, mesela Tarım Kredi Kooperatifi de alacağını söyledi buğdayları. Daha sonrası buğdaydı, arpaydı, işte hububatı. Sonradan almayacağını açıkladı. Vazgeçmişler almaktan. Gerçekten e, zor durumdayız şu an. Ne yapacağız bilmiyorum.
Herkes bu durumda. Bir de bilmiyorum yani yaşlı insanlar nasıl yapıyorlar. Ben anneannemi mesela arıyorum, söylüyorum. Anneanne diyorum yarına diyorum işte arpa açılmış vesaire. O da diyor ki biçerci hani biçmiyor. Ya da biçerci biçse kamyon bulamıyorsun. Derken randevuyla onu çakıştıramıyorsun. Hepsi birbirine giriyor. Bu yıl bayağı bir sorun. Hayırlısı olsun, ne diyelim yani bu yıl da böyle olacakmış. Burası söylediğim gibi tarlamızın en zayıf noktası çünkü biz burayı sulamadık. İlerlerde boyumuza yakın buğdaylar var. Buğdayımızın cinsi de Michelangelo. Çekileyim. Evet, ambar doldu. Şimdi babamın arkasından hemen gidiyorum. Bir yandan da Iveco'nun arka kapağını bağlamaya çalışıyorduk. Boruları yükleyeceğiz ona. Babam bize hemen bir çizgi açtı. Halledeceğiz bakalım. Bizim traktörün üzeri yüksek olduğu için, tekerleri yüksek olduğu için direkt e, bu helezon yerine değecek diye korkuyoruz. Evet, biçer yeni değil ama yine de işimizi görüyor. İnşallah ilerleyen zamanlarda <laughs> en iyisi bize de nasip olur. Burası da bizim kabak ekili olan tarlamız. Şu karşılar, şurası, ay şurası pardon. <laughs> Her yer kabak ekili şu anda. Dolduruyor bakalım. Bu da yeni aldığımız römorkumuz. Sıfır aldık. Daha yeni. İlk defa kullanıyoruz. Bir kere bir boru taşıdık o kadar. Onu da hemen getirdik götürdük. Şimdi boruları taşıyacağız.
Eldivenim cebimde, tamam. Traktörü buraya koydum. Zarar olmaz herhalde. Annem yüklüyor bir yandan. Emirhan boruları söküyor. Hemen yardım edeceğim şimdi. Şu anda buğday dökülüyor. Bu ikinci depo. Evet. Bakalım. İnşallah bu yıl güzel verim alacağız. Öğle ezanı buraya geldikten sonra okundu. Yani havanın tam en sıcak olduğu zamandayız ve bugün Ankara'da falan uyarı yapıldı. İşte otuz beş dereceyi falan görecek diye. Yani en sıcak günde ve öğlen sıcağında çalışıyoruz şu anda. Emirhan arka römorka binmişti. Şimdi indi. Evet. İnelim şöyle biraz ileriye. Düz bir yere koyalım şu traktörü. İçeri zararı olmayacak şekilde. Arkayı bir düzeltemedik. Bunu da cebime. Aynaları da bozmuşlar. Babam diyor bozulmuş. Bozulmuş, arkayı göremiyorum. Düzeltsek iyi olacak. Hı, aynen şu an oldu. Şurayı da şöyle hallettik. Ay. Şimdi ben ineyim. Çıkacaksa boru çıkartalım. Daha sonrasında tekrar görüşürüz. Ee, buğday cinsini söyleyecektim. Buğday cinsi Michelangelo. Ee, ben bunu Tarım Kredi Kooperatifinden aldım. Bakalım inşallah iyidir. Yani bence güzel oldu bu yıl verim. Ama bu yıl çok fazla yağış aldık. İşte biz suladık iki kere. Yaprak gübresi, taban gübresi, çimen gübresi falan filan derken yani bayağı iyi oldu. Ot ilacını da attık tabii ki de.
İnşallah emeklerimizin karşılığını alabiliriz. Yani satabiliriz. Satsak çok şükür diyeceğiz ama yani ne yapacağız bilmiyorum. Bugün e, bu römorku dolduracağız. Herhalde bir römorkluk falan içeriz. Şey yapacağız. Daha sonrasında işte numune alacağız. Numune götüreceğiz. Birkaç kişiye soracağız. Kaç para verecekler fiyatını öğrendikten sonra ona göre bir şeyler düşüneceğiz. Bakalım. Burası yetmiş beş dekarlık bir alan. Aynı zamanda an kenarlarında L şeklinde ceviz ve badem dikili burada. Şurada küçük bir tepecik var. O tepecikte de var ceviz ve badem. Karışık. Üç tane de diğer trafonun başına diktik. Burada trafonun başına var iki üç tane de. Her yeri yeşillendirmeye çalışıyoruz bakalım. Ee, şimdi biz buğdayları biç-, biçiyoruz ya. Biçtikten sonra e, bir yan tarlada pancar var. Bizim buğday, bizim kabak tarlamızda şöyle yukarıda çaprazda kalıyor. Yani buraya koyun sokuyorlar normalde. Biz sokmayın dedik, konuştuk. Biraz kavgalar, dövüşler oldu. İşte ben sokarım, yok sokamazsın vesaire dedi. Bilmiyorum, bakalım. Yani şu an e, belediyede buradaki ceviz ve badem fidanları kayıtlı şekilde. Yani bu tarlaya koyun sokulduğu zaman zaten ceza gelecek. Yani siz badem cevizi aldınız, bakmadınız diye. Yani ceza ödemek zorunda kalacağız fiyatları. Yani bu aldığımız ceviz ve bademlerin hepsinin fiyatını, parasını ödememiz gerekiyor. Herhangi bir başına bir şey gelirse, zarar gelirse. Hani biz diktiğimizde birkaç tanesi kurudu, tutmadı. Hani onlarda sorun yok. Tabii ki de her diktiğimiz ağaç, fidan dikmek, işte tutmak zorunda değil. Burada önemli olan sizin kendi fidanlarınızı koruyor olmanız. Yani ben koruyorum, söyledim mesela birkaç kişiye. Tabii ki de söyleriz, e, girmezler dendi. Bir kişi burada sorun çıkarttı. Bakalım göreceğiz neler olacak. Çok merak ediyorum gerçekten. Geçen gün biz fidanları suluyorduk. Koyun geldi buraya. Sonra işte babam falan söylemiş tekrardan sokmayın vesaire diye. Buğdaylar buradaydı. Yani bu çizgiyi yolun bu tarafına getirmedi. Yolun diğer tarafındaydı. Bilmiyorum, bakalım uğraşıyoruz.
Sol tarafa git. Ortasından çıkacağım.
Tamam.
Devam et sola git. Düz git. Bu tarafa gel.
<laughs> Babam biçeri bana verdi ama ben <laughs> biraz zor.
Gel.
Bak babam yardım ediyor tabii.
Suyun ortasından çıkacağım.
Depomuzun dolmasına e, çok az kaldı. Römorka son depoyu atacağız. Doldu sayılır. E, bu biçer çok tozlu. <laughs> Arkadan bir rüzgar esiyor, tamamen toz halindesiniz yani. Şu römorka bir çıkayım, size römorku göstereceğim. Babam hala biçiyor. Ee, Emirhan'la annem az önce gittiler. Şurada bir beşlikler vardı. Beşlikleri topladılar. Daha sonrasında işte üçlüklerle tabancaları da topladık derken evet, şimdi çıktım tepesine. <laughs> Bu yıl böyle buğdaylarımız. Şimdi kamerayı çevireceğim. Ay, çok iyi. Şimdi kamerayı çevireceğim. Daha sonrasında tekrar e, çekeyim size. Evet. Buğday çeşidimiz Michelangelo. Bence buğday güzel. Kaç kilo alacağız bilmiyorum. Ee, tarlanın hepsini de işlemeyeceğiz. O yüzden kaç kilo alırız belli olur mu bugün bilmiyorum. Babam bilir. Bakalım. Kamerama, kameram <laughs> söylemedim. Kameram arada bir netleşemiyor olabilir çünkü sürekli toz geliyor. Toz yapışıyor da odaklamıyor. Şöyle yaydırsak acaba nasıl olur? Römork altı tonluk ama dokuz ton alıyor. Buraları ben ekmiştim. Buğdayımızı son artık döküyoruz. Şarjım bitiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.